Gökyüzüne uzanan beş doğa harikası. Angel Şelalesi, dokuz yüz yetmiş dokuz metre yüksekliğiyle dünyanın en uzun kesintisiz şelalesidir. Canaima Ulusal Parkı'nda bulunur ve yalnızca hava veya nehir yoluyla ulaşılabilir. Vinicunca Dağı, Gökkuşağı Dağı olarak da bilinir, demir oksit, bakır ve kükürt mineralleri sayesinde yedi renge sahiptir, beş bin iki yüz metre rakıma ulaşır. Meteora, Yunanistan'da devasa kaya sütunları üzerine inşa edilmiş bir manastır kompleksidir. Bazı kayalar dört yüz metre yüksekliğe ulaşır ve on dördüncü yüzyıldan beri aktif olarak kullanılır. Trolltunga, Norveç'in Skjeggedal bölgesinde bin yüz metre rakımda yer alan ve yedi yüz metrelik dik bir uçuruma uzanan kayalık çıkıntıdır. Adı troll dili anlamına gelir. Devilstower, Wyoming eyaletinde bulunan bu jeolojik oluşum, iki yüz altmış beş metre yüksekliğinde lav sütunlarından oluşur, Amerika'nın ilk ulusal anıtıdır. Daha fazla bu tarz içerik için abone olup beğenmeyi unutma.